Yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Kendimizi hemen Vigeland Park'ta bulduk bir anda.
Günaydınlar.
Günaydınlar efendim. <laughs> Yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. on dokuz saatlik yolculuğumuzun sonuna geliyoruz. Birazdan karaya yarım saatimiz var.
Evet.
Karaya varacağız.
Şöyle zaten Oslo Fjord'undayız çoktan. Sağlı sollu.
Çok hızlı değil.
Çok hızlı, pardon, başınızı döndürüyorum. <laughs> Arkamızda diğer Color Line da var. Şurada görüyoruz. Diğer şirket. Demin hatta şey esprisini yaptım. Varan Ulusoy gibi.
Ha, evet, peş peşe geliyorlar.
Beraber geliyorlar.
Ama aynı yerden gelmiyor olabilirler tabii, bilmiyoruz.
Olabilir tabii, evet.
<laughs>
Güzel bir seyahatti.
Evet, tavsiye edilir kesinlikle yani.
Evet.
Böyle bir niyetiniz varsa yapın arkadaşlar. Rahattı. Özellikle şey olunca e, ne denir? Lugar. Vagon değil ama.
Evet.
<laughs> Lugar. Benim ilk gemi yolculuğumdu bu arada. Bayağı rahat geçti yani.
Evet. Yaklaşık da üç bin kron civarı bir şey tuttu.
E, yemeklerle birlikte olunca biraz
Yemeklerle ve her şeyle beraber. Araba beraber. İ-, iyi yine sayılır uçağa göre.
kuş asılı kaldı orada.
Aa bak.
O gerçek kuş mu? <laughs> Nasıl ya?
<laughs>
<laughs> Bir an şüpheye düştüm, gerçek kuş mu diye.
Öyle havada duruyordu değil mi de?
<laughs>
İnsanlar hala havuza giriyor burada. Aşağıda havuza girenler var. Şu şekilde Oslo Fjord'unu gösterelim sağlı sollu. Tabi burada deniz çok daha durgun, o yüzden aslında tam çok rahat da gidiliyor.
Evet tabii doğru.
Gerçi çok fazla dalga da olmadı gece.
Gece azıcık oldu, biraz hissettik ama o kadar da herhalde normaldir.
Hafif dalgalandı, evet. Herhalde, evet. İskandinavya turumuzu tamamlayıp en azından Norveç'e, Norveç'teyiz. Norveç'e döndü.
Norveç'e ayak basıyoruz, evet.
<laughs> Evet.
<laughs> Özledik mi Norveç'i?
Bundan sonra bakalım neler olacak biz de bilmiyoruz. Özledik, özlediğimiz çok şey var gerçekten.
Evet. Ben özledim bayağı.
Öncelikle suyunu çok özledik.
<laughs>
Çünkü suda sıkıntılar yaşadık.
Evet, su hem kötü hem paralı falan.
Evet.
<laughs> Zor yani, burada hayat zor. Norveç dışında olanlar da. <laughs> Yani ben şey garip ama hani Norveç'in biraz daha stabil olan, Danimarka'ya göre daha stabil olan havasını özledim galiba.
Evet, Kopenhag bizi çok şaşırttığı için öyle düşünüyoruz.
<laughs>
<laughs>
En azından yağmur olacak mı olmayacak mı belli, tahmin edebildiğim bir hava oluyor çünkü hani bence.
Evet.
Ama bakalım.
Biz gün içinde iki kere dönün, döndüğü için Trondheim'da kızıyorduk ama e, beş altı olunca şaşırdık bayağı.
Evet evet, burada beş altı kere dönebiliyor yani hani.
Evet. <laughs>
Öyle, şimdi belki biraz da Oslo'da vakit geçirip evimize döneceğiz. Evimize dönmemize daha hala bir gün var. Bakalım yollarda bir şey neler yapacağız ya da yapacak mıyız bir şeyler. Belki birileriyle buluşup yine videolar çekeriz. Belli mi olur? <laughs>
İşin güzel yanı bu video burada bitiyor mu biz de bilmiyoruz.
Evet.
<laughs> Plan yok.
<laughs> Plan yok.
<laughs> Görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz.
Ve tabii Oslo'ya gelince ne yapılır? Ee, kendimizi hemen Vigeland Park'ta bulduk bir anda. Aslında buraya çok gelmiştik. Yani kendimiz için gelmemiz, gelmemiz biraz anlamsız gibi ama Batu ilk defa geliyor. O yüzden ben biraz e, heyecanlı getirmek istedim. Havanın da güzel olduğunu görünce dedim görmeli bu heykelleri. Şimdi merakla araştırmasını yapıyor en ünlü heykeli bulmak için. Biliyor musun bunu? Hayır, biliyor musun?
你可能你是老花眼。